<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün e, Visual Studio masa üstünde gözükmüyor. E, yani masa üstüme gelmiyor setup'ı kurunca. E, onun sorununu anlatacağım. Böyle bazılarında böyle bir sorun oluyor. Bende de oldu. Öncelikle bunun sorunu çok basit. Yani e, bu çok kolay çözüyorsunuz. Eğer Windows onunuz varsa çok kolay. Şu an Windows yediden nasıl çözülür bilmiyorum. Windows yedidekiler birazcık inceleyecek. Artık onu yapacak bir şey yok. Şöyle şimdi bazen e, setup kurduktan sonra Visual Studio filan e, masa üstüne gelmiyor. E, öncelikle <clears throat> başlata bastıktan sonra, bu arada buraya Visual Studio yazınca filan hiç çıkmıyor yani. iki bin on üç yazalım hatta. E, normal dosyalar geliyordu, niye gelmedi? Ha, geldi. E, çıkmıyor, programa girmiyor falan. Şu an bende gözüküyor, masa üstüne aldığım için muhtemelen bu. <clears throat> Buradan başlata basıyoruz. E, ondan sonra buradan biraz aşağı iniyoruz. E, V'yi bulacağız. Microsoft. Ha, Microsoft. E, nasıldı burada? Birazcık aşağı inince Visual Studio olacaktı burada. Biraz bir bakınalım. Muhtemelen buralarda bir yerde. Ha. Visual Studio Code. E, şey Code diyorum. Visual Studio iki bin on üç. Buraya basıyoruz böyle. E, normalde burada <clears throat> masa üstümdeki simge e, vardı. Ben buradan çekip aldığım için yok, şu an böyle tutup çekemezsiniz. Ee, sağ tıklayacaksınız. Diğer diyeceğiniz dosya konumunu aç. Dosya konumunu açtıktan sonra buradan seçiyorsunuz, böyle atıyorsunuz, masa üstüne gelmiş oluyor. Ee, bayağı bir basit zaten. Yani Windows yediler için de bu sorunu bir biraz araştırmaya çalışacağım ama e, Windows yediler için de şöyle bir şey vardı aslında. Onu ben şöyle bir e, nereden bir dakika. Ha. O Windows yedi sorununu hemen bir, bir dakika göstereyim, bir kesip geleyim ben bir. Geldim. Şimdi sorunu buldum. Ee, şöyle yapacak. Windows yedide böyle masa üstüne nasıl getirirsiniz bilmiyorum. Benim dediğimin Windows yedi halini yaparsanız olur. Ben şimdi Windows yediyi unuttum kullanmadığım için bayağıdır. Ee, öncelikle Windows tuşu artı R bastıktan sonra çalıştır geliyor ya da buradan direkt arama kısmından çalıştır yazarsan gelir. Şu kodu gireceğiz. Ben bunu açıklamaya da yazacağım. Bu kodu girerseniz tamam deyince açılacak Visual, Visual Studio iki bin on üç direkt. Ee, ya da böyle arama kısmına yazarsanız, enterlarsanız çalışır. Bunu masa üstüne almaya çalışmayın. Çünkü olmadı, ben denedim. Birkaç gün sonra bozuldu direkt. Yani bu kadar bu sorunlar. Ee, umarım çözülmüştür sorunuz yani. Kendinize iyi bakın.